Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Arkadaşlar bugün sizlere Seus'un en son versiyonu Seus T T iki bin altmış modeli. Sadece altın ve kaya kasası. Yani bulunduğunuz, e, bulunduğunuz arazide, kayalarda hangisinde altın var, hangisinde gömü var. Defineyi bulmak istiyorsanız bu cihazı Seus T T iki bin altmışı alacaksınız, hayatınıza devam edeceksiniz. beş yüz metre mesafe tarama yapıyor. Maksimum on metre derinlik alabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, Seus'un en son versiyonu. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartını peşin fiyatına dört taksitli. Peşin fiyatı on altı bin lira, dört taksitle alabilirsiniz. Ama nakit alma imkanınız varsa da normal bu ürünü on dört bin liraya kargo masraf her şeyi dahil gönderebilirim. Hedef Dedektör kırk altı senelik firma. Yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi, yani Galata Kulesi'ne çıkan yokuşun hemen başındayız. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Şimdi bir arazi kısa test çalışmasını altın konumuna alalım. Altınımız burada. Bakın arkadaşlar, normal cihaz sistemi bir şekilde taramasını yapar. Altın yönünü verdi. Üzerine geldiğinde de sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor, sistemi bir şekilde dönüyor. Tekrar diyorum. Hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına dört taksitli on altı bini dörde böleriz. Veyahut da nakit alma imkanınız varsa da on dört bini postacıyla gönderip, P T T ile gönderip kutunun içine bakarsın, parasını verip alırsınız. Bakın arkadaşlar, yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Hedef Dedektör biliyorsunuz kırk altı senelik firma. Yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Bu ürünü satın almak istiyorsanız bizi arayacaksınız. Yani defineyi, kayaların içinde altını, gömüyü bulmak istiyorsanız bizi arayın. Şimdilik iyi günler diliyorum.